Ay anne, makyaj ürünü davetiyse kesin beleşe bir sürü makyaj malzemesi hediye ederler biliyor musun?
Deme Yıldız. Tam Jet Sosyete'ye bodozlama girme fırsatı. Ama babandan nasıl izin alacağım?
Vermez. Akşam akşam kadın başına nereye gidiyorsun der. Bir yalan uyduracağım mecbur.
Of! Hiç de babana yalan söyleyemem biliyorsun. Ne diyeceğim ki?
Öyle davet mavet tehlikeli laflar yok ha. Şey de, kadın kadına gideceğiz de. Hatta Mevlüt'e gidiyoruz de.
Mevlüt mü?
Hı.
Tövbe estağfurullah. Peki kim ölmüş?
Onları hep önceden kafandan planlayacaksın. Babam ararsa sakın açmayacaksın. Dua okunurken nasıl açacaktım diyeceksin, zeytinyağı gibi üste çıkacaksın. Şişt, bana bak. Yanına giderken eşarp almayı unutma ha.
Sebep?
Mevlüt'te başını neyle örteceksin acaba anne ha? Anne, konsantre ol. Detaylar çok önemli.
He he doğru diyorsun. <laughs> Vay be. Doğru. Profesyonel yalancısın Yıldız. Bu hayali senaryolarını evden kaçıp gezmek için değil, televizyon dizilerinde falan kullansan hayatımız kurtulmuştu.
Beyaz yakalıları kendime asker ettim Safiye.
Helal olsun kumandanım.
Mum oldular, mum. Bugün ofiste beni görmen lazımdı. Roket gibiydim kız.
Ya benim kocam girdiği her ortamda o ortamın kralı olmasını bilir.
Ne kralı ya? İmparator! <laughs> Beni nasıl sevdiler, nasıl hürmet gösterdiler, nasıl el üstünde tuttular anlatamam ya. Eridiler karşımda ya.
Hak ediyorsun Yaşar'cığım.
Meğersem ben de en başından beri CEO kumaşı varmış Safiye, biliyor musun? Yaşar Bey, siz bu zamana kadar neredeydiniz diye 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 paralandılar ya.
Beklenen lider ruh bulundu tabii.
Çok öngörü var bende ondan. Diyorlar ki Yaşar Bey siz ne kadar çok Elon Musk'a benziyorsunuz.
Elon mu?
Elon.
Elon Delon mu diyorlar?
Önce ben de öyle sandım.
Kocamı Elon Delon'a falan benzetip asılan karı kız varsa var ya... O ofisi yakarım ha!
<laughs> Yok kız, bu başka Elon. <laughs> Geleceği kuruyormuş.
He, yani medyum gibi mi? İnsan senden her gün bir şey öğreniyor Yaşar'cığım. Deniz derya gibi dolu bir adamsın. Bu arada ben öbür gün akşam yokum, bir yere gideceğim.
Efendim? Akşam. Gideceksin akşam. Nereye gidecek? Akşam. Ben konuyu anlamadım. Akşam.
Aramadı. Kameriyeye gel.
Arayayım mı aramayayım ne yapayım? Allah. Kameriyeye gel. Okey. Kameriye. Kim ki kameriye?
Şimdi şeyle Gizem Hanım davet etti. Gitmek zorundayım.
Nereye ya?
Kameriye enişte.
Hı?
Abla bir şey soracağım ya. Bu kameriye kim oluyor buralarda? Nerede oturuyor? Hangi villa onunki biliyor musun?
Kameriye diye o yürüme yolunun oradaki takta kulübeye diyorlar gündüz.
Ha, oturma yerine.
Evet.
Oldu eyvallah.
Ne daveti, ne oluyor ya? İki evli kadının hava karardıktan sonra sokaklarda işi ne?
Ama Yaşar.
Vallahi şu kapıdan çıkartmam. Akşam. Nereye gidiyorsun? Hiç konuşma bile. Zaten gitmiyorsun.
Mevlüde.
Mevlüt'e mi?
Evet. Örtümü alacağım, gideceğim. Mevlüt'e gideceğim. Sakın ben oradayken de arama, açmam. Çünkü dua var.
Kim ölmüş ki? Kimin mevlütü?
Kapı çaldı. Ozan Bey.
Hoş geldiniz Ozan Bey.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ben bize pizza almaya gidiyorum da size de alayım mı?
Ay pizza mı?
Yok, gerek yok. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ya baba pizza!
Kızım ayıp.
Alayım, alayım. Zaten ben almaya gideceğim. Küçüğün de canı çekti.
Yani Ozan Bey, ağanın eli tutulmaz. Kendinize alacaksanız.
Süper. Herkese karışık yaptırıyorum o zaman.
Ya benimki bol sucuklu ve sosisli olsun Ozan abi.
Okey. Sizinki nasıl olsun? Sosisli mi?
Fark etmez.
Tamam. Ya ben onları yalnız nasıl taşıyacağım şimdi dönerken? Acaba birisi benimle mi gelse?
Geleyim ben.
Yok yok. Yok hiç gerek yok. Zahmet etmeyin. Şimdi siz zaten bugün <laughs> oraya buraya koşturdunuz, ofiste yoruldunuz. Gerçi ben işe gitmedim bilmiyorum da. <laughs> Kızlardan biri mi gelse benimle?
Ya eniştem gelsin işte, niye biz geliyoruz?
Hayır yani ikiniz birden değil, kızlardan biri gelse dedim. Çünkü ben dönüşte pizzaları taşıyamam o bakımdan.
Ya sen gencecik adamsın, elin ayağın tutuyor. 3 tane pizza kutusunu mu taşıyamıyorsun?
Allah Allah, sana gel mi dedik biz?
Ya gel desen de gelmem zaten, işim var.
Ay tamam ben giderim ya. Ne uzadı bu mevzu? Aa.
Hadi bakalım canım, biz gidelim o zaman.
Hem nereden çıktı ki bu pizza işi? Bizim yemeğimiz vardı zaten.
Ne var ki Melike? Bir şey yok ki. Kahvaltı edecektik.
Ya.
Ben hazırım Ozan abi.
<laughs> Hadi bakalım canım.
O zaman biz gidiyoruz.
Evet.
Haydi bakalım çocuklar. Gündüze de alın Yıldız.
Tamam. Hadi gel. Gel canım gel.
Onun derdi bizim Melike'yle değil mi? Pizza miza bahane.
Bana da öyle geldi. Durup dururken kızlardan biri gelsin bana yardım etsin de neymiş?
Gündüz iyi ki dışarı gitti. Yoksa akşam akşam yine arıza çıkacaktı. Melike, bu çocuk sana yine yürümüyor değil mi yavrum?
Ne haddine ya? Ben onun ayağını kırarım, hiçbir yere bir daha yürüyemez enişte.
Aferin kızım, aferin.